Merhaba. Dijital elektronik dersinde bugün onluk sayı sisteminden ikilik sayı sistemine çevrimini göstereceğiz. Burada e, onluk sayı sistemi e, genel olarak dijital elektronikte e, desimal sayı sistemi olarak isimlendirilir. Hemen buraya yazıyorum sizler için. Desimal. İkilik sayı sistemi ise binary olarak isimlendirilir. Hemen sizler için yazdım. Bunun için e, bir örnek yapalım. Onluk sayı sisteminde e, on iki sayısını on iki sayısını ikilik sayı sistemindeki karşılığını bulmaya çalışalım. Şuraya bir soru işareti koydum. E, on iki sayısı onluk sayı tabanlı demiştik. Bu gündelik hayatta kullandığımız sayılarımız. E, yanına on yazmayabilirsiniz de. Yani e, tabanını yazmak zorunda değilsiniz. Ama diğer e, sayı sistemlerinde tabanı yazmalısınız. Şimdi on iki sayısını ikilik sayı sistemine çevrimini gösterelim. Bunun için yapmanız gereken e, onluk sayı sistemindeki sayıyı ikilik sayı sistemi tabanı olan ikiye bölmek ve sürekli olarak ikiye bölerek en son e, bölüme kadar gitmek ve e, kalanları bularak en son bölümle birlikte e, tersten, yani e, bölümden itibaren tersten bunları e, ardı sıra soldan sağa doğru yazmamız gerekiyor. Yani sağdan sağa doğru rakamlarımızı alıp soldan sağa doğru yazacağız. Hemen gösterelim. on iki sayısını ikilik sayı sistemine çevirmek istiyorsak öncelikle ikiye bölüyoruz. on ikiyi ikiye böldüğümüzde e, altı kere vardır. altı kere iki on iki ve e, çıkarma işlemini yapıyorum. ikiden iki çıktı sıfır. ikiden iki çıktı. birden bir çıktı sıfır. E, burada kalanımız sonuçta sıfır oluyor. Ben bu sıfırı e, hemen bir kırmızı kalemle daire içine alıyorum. Bu birinci ikilik sayı sistemindeki e, elde ettiğimiz değerlerden bir tanesi. Tekrar altı rakamını bölmeye devam edeceğim. altı rakamını bölmek için hemen yanına bir bölme işareti daha yazıyorum. Tekrar ikiye böleceğiz. altıyı ikiye böldüğümüzde üç kere vardır. üç kere iki altı. Çıkartma işlemi yapıyorum. altıdan altı çıktı sıfır. Bir rakam daha elde ettik. Yine bu ikilik sayı sistemindeki e, rakamlarımızdan bir tanesi. Bunu da hemen kırmızı yuvarlak içine aldım. Sıra geldi üçü ikiye bölmeye. Tabii ki üç ikiye e, tam olarak bölünmez. Bir kere vardır. Bir kere iki, iki. Çıkarma işlemini yapıyorum. üçten iki çıktı. bir. Kalan bir. Şimdi e, buradaki bire bakacak olursak tekrar bir ikiye bölünmeyeceği için bunu son değer olarak kabul ediyoruz. Ve buradaki kalanımı yuvarlak içine alıyorum. Buradaki bölümümü de yuvarlak içine alıyorum. Ve bunları tersten yazmaya başlayacağız. Üzerine de şöyle tersten diyelim.
Tersten dedikten sonra evet, e, ikilik sayı sistemindeki sayılarımızı, aslında rakamlarımızı bulduk. Sayımızı yazacağız şimdi. bir bölümü, daha sonra diğer kalanımız bir, daha sonra diğer kalanımız sıfır, daha sonra diğer kalanımız sıfır. Bu ikilik sayı tabanındaki karşılığı. Fakat e, onluk sayı tabanında olduğu gibi düşünemeyiz. Mutlaka tabanını belirtmeliyiz. Bunun için parantez için alıp iki şeklinde yazıyorum. on iki sayısının onluk sayı tabanındaki on iki sayısının karşılığı ikilik sayı sistemindeki karşılığı bir, bir, sıfır, sıfırdır. Ve e, tabanını da mutlak surette belirtiyoruz. on ikiyi bilerek belirtmedik. Gündelik hayatta kullandığımız e, sayılarda genelde biz onluk tabı, tabanı kenarına yazmıyoruz.